Elimde mikrofon ve bu dağlardan topladığım papatyalarla İmranlı T V'den sevgiyle selamlıyoruz. Sevgili seyirciler, şu anda İmranlı'ya bağlı Kasaplar Köyü'nün girişindeyiz. Tepeden sizlere şöyle bir panoramik görüntüyü gösterelim. Köylerini özleyenlere özellikle. Burası öyle güzel bir yerde ki tam sınırda sevgili seyirciler. İki adım ötesi Erzincan, iki adım gerisi Kasaplar Köyü ve İmranlı elbette ki. Hem stratejik olarak çok önemli bir noktada Kızılırmak'ın doğduğu yerde ve görmüş olduğunuz köyde de yavaş yavaş insanlardaki bilinç katsayısı arttıkça evlerini tekrar yapmaya, köylerine geri dönmeye başladılar. Arsa fiyatları burada da uçmadan siz de elinizi çabuk tutunuz efendim. <laughs> Çünkü bildiğim kadarıyla bayağı bir arsaları da yoğun bir talep varmış efendim. Yani Ağaoğlu bunu duymasın, buraya da residence yapar, Allah muhafaza. O yüzden köylülerimizin hepsini tekrar köylerine davet ediyoruz. Sevgili seyirciler, köyde yaşarsınız da motor olmaz mı? Motor hayatımızın her alanında. Motorlar eksik olmasın ama şimdi motor olmadan elbette ki köydeki işleri yapmak çok zor. Ben bedenen biraz X-large bir adam olduğum için zor oturdum, zor kalkıyorum. Bunun daha büyük <laughs> büyük versiyonunu inşallah e, yarın bir gün köye yerleşirsek artık alırız. Şimdi sevgili seyirciler, çiftçinin adeta eli ayağı bu motorlar. Gitgide de bayağı güzel modeller yapılıyor. Umuyoruz ki bu motorlar köylerimizden hiç eksilmesin. Her daim tarlalarımızı, bağlarımızı e, üzerinde çalışmayı nasip etsin diye. Sevgili seyirciler, çok özel bir lokasyonda bulunan Kasaplar Köyü'ndeyiz. Neden çok özel bir lokasyon? Hem Kızılırmak'ın doğduğu yere çok yakın, hem Erzincan sınırında, iki adım ötesi Erzincan, bu tarafı ise e, Kasaplar Köyü. E, şahane bir coğrafyası var ve köylüler gerçekten bir arada öyle güzel işler yapmışlar ki köyün fırını, toplanma alanları, etkinlik alanları yapmışlar. Bunları da bir bir resmedeceğiz sizlere. Köyde bir birlik, beraberlik, kardeşlik var. İmece usulüyle tüm işlerini yapıyorlar. İşte o örneklerden biri, sağ olsunlar bizi karşılamaya gelmişler. Onlarla biraz muhabbet edelim ve köyün tarihçesini ben merak ediyorum. Onun için de önce bir değerli abilerimizi, büyüklerimizi bir tanıyalım. Akabinde de köyün tarihçesini değerli bir büyüğümüzden dinleyelim. Şimdi efendim buradan başlayayım ben izninizle. Sizi tanıyabilir miyiz?
Yani Dursun Öztürk.
Buralısınız.
Ben bu köylüyüm. Buradan dünyaya geldik.
Burada mı yaşıyorsunuz Dursun abi?
Buradan dünyaya geldik. Ee, yine elli sene İstanbul'da ikamet etmek kaydıyla yine buraya geri dönüş yaptık. on yaştayken buradan gittik yani.
E, elli sene İstanbul'da e, yaşayınca buranın kadrini kıymetini anladınız.
Yani hem kadir kıymetini hem hasretlik yani çok zor bir şeymiş gerçekten. Yine kendi yuvamıza ev dön, döndük. Evimiz öyle çok mutluyuz yani.
Döndük. Doğru söylüyorsunuz. Bülbülü altın kafese koymuşlar, ille de vatanım demiş değil mi?
Aynen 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 aynen.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben de bu köylüm, doğup büyümedim bu köylüm.
Hı hı.
bin dokuz yüz kırk iki doğumluyum.
Hı hı.
İşte burada ömrüm, burada da yaşadım.
Hep, hep burada mı yaşadınız?
Ankara'da bir kısmı yaşadım. Burada yaşadım.
Çok güzel.
İşte ömrümüz bugüne kadar getirdi. Gün de bugün, akşam da bugün da.
Allah'ım uzun ömürler versin.
Amin cümlemize.
<laughs> Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Biz de burada doğma büyümeliyiz ama İstanbul'da e, ikamet ediyoruz.
<laughs>
Kışları, yazları buraya geliyoruz.
Çok güzel.
E, köyümüzü seviyoruz. E, bir nebze katkıda bulunmuşsak ne mutlu bize.
Harika. Ne güzel. İstanbul'da yaşayanlar köyün kıymetini daha da bir anlıyorlar değil mi?
Daha biliyor tabii.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Bu hastalıktan sonra daha çok değeri, önemi artmıştı. Zaten biz onun on yıl önce fark etmiştik.
<laughs> Değil mi?
on yıl önce geldik, evlerimizi yaptık, yerlerimizi yaptık.
Ne güzel. Ama bir gitgide bir de bir şey var, teveccüh var.
Ee,
İnsanlar gelip tekrar evle, ev yapıyorlar değil mi burada?
e, tabii mutlaka imkan, zaten gelemeyenler imkanı olmayanlardır.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
E, onların da imkanı olsa onlar da gelir.
<laughs>
Yoksa bu doğa güzelliği, yeşillik, suları evinde yirmi dört saat menba suyu akması ne demek?
Değil mi?
Hiçbir bir holdingin sahibi dahi bu nimette yararlanamaz.
Oo, olağanüstü bir şey. Biz değiştirdik. Siz tanıyalım efendim.
Ben de, ben benim Hıdır Teber. Ben de bu köyde doğma büyüme buralıyım.
Çok güzeldir abi.
Ee, bir İstanbul'da bir yirmi otuz sene kaldım. Şimdi komple köye yerleştim. Yazın da burada, kışın da buradayım.
Keşke diyorsunuz yirmi otuz sene İstanbul'da kalmasaydım.
E tabii ki.
<laughs>
Şimdi yazın da buradayım, kışın da buradayım.
Oh ne güzel.
Artık İstanbul İstanbul'u terk ettik.
Cennete geldiniz Hıdır abi.
Ya cennet burası kardeşim. Yani bizim memleket çok.
Değil mi?
Şuraya bak. Bir yanımız Kızıldağ, bir yanımız böyle çok güzel.
Değil mi? Aynen aynen, ne kadar güzel. Şahane Hıdır abi. Allah'ım sağlıklı uzun ömürler versin.
Evet, tabii teşekkür ederim.
Siz tanıyabilir miyiz?
Vallahi benim en emeklisi benim burada. E, tabii hem yaz hem kış buradayım ben.
Öyle mi? Oo. Köyün emektarı sevgili seyirciler.
İstanbul'da ilk İstanbul'da ilk gelen benim hani arkadaşlarımdan en önce ben, ben geldim buraya.
Harikulade.
E, şimdi burada malcılık yapayım.
<laughs>
Peşimde bunlar hep peşimde geldi.
O zaman abimizi köyün turizm elçisi seçiyoruz. <laughs> Turizm elçisi.
Öyledir, öyledir. on yılda muhtarlık yaptım iki dönem.
Ay maşallah maşallah.
E, ondan sonra arkadaşlara devrettik işte ondan sonra.
Allah'ım hiç yaşam enerjiniz hiç bitmesin inşallah.
Ama burası işte bir yayla gördün işte bir yayla köyü. Güzel, muhteşemdir evet.
Muhteşem bir yayla.
Yani şimdi.
Muhteşem bir yer. Abimizi bir tanıyalım.
Ben Ağacan Yurtseven, doğma büyüme bu köylüyüm.
Hı hı.
Şu anda emekliyim. Yazları köydeyim, kışları İstanbul'a gidiyorum.
İstanbul'da hangi semttesiniz?
Ee, Sancaktepe'de oturuyorum.
Sancaktepe'de. E, özlemiyor musunuz oraya gelince kalabalık vesaire?
Tabii ki özlüyoruz ama kış burada kış imkanları olduğu için mecburen oraya gitmek zorundayız. Orada oturuyoruz. Yazında köyümüze dönüyoruz.
Yarın bir gün tekrar yılın on iki ayı buraya yerleşmeyi düşünüyor musunuz?
Ee, Düşünürüz, imkanlar olduğu düşünürüz diyelim.
Haydi hayırlısı diyelim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hemen seri bir şekilde çok teşekkürler. Merhaba abi.
Merhaba, ben Şevket Teber.
Siz tanıyalım mı? Hı hı.
Ben de doğma büyüme bu köylüyüm.
Hı hı.
Bu- İstanbul'da yaşıyoruz ama yazları gelip burada vakit, vakit geç.
Çok güzel. Hangisi daha iyi peki Şevket abi?
Tabii ki burası daha.
Burası daha iyi değil mi?
Çocuklar olmasa daha burası daha güzel.
Sadece çocuklar insanların elini kolunu bağlıyor, yoksa herkes gelecek aslında, öyle bir şey var değil mi?
Aynen. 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 Aynen.
Var mı ilerleyen zamanlarda böyle bir em, plan?
Tabii zaten evimiz hazır.
Eviniz hazır.
Tabii.
Altyapı hazır, bekliyoruz efendim.
Evet, teşekkür ederiz.
<laughs> Çok güzel. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Abi sizler bir tanıyalım.
Adım Necati Seven. Ben de aynen bu köyde doğdum.
Necati Seven. Hı hı.
İstanbul'da yaşıyorum. İşte iki seneden beri ev yaptık.
Harika.
Köye geliyoruz. altı ay burada, altı ay İstanbul'da, Sancaktepe'de oturuyoruz.
Hı hı hı. Sancaktepe'de bayağı bir e, İmranlı mı var? Şey, bayağı bir Sancaktepe'de oturan duyuyorum hep.
Var yani İstanbul çeperlerde, genelde bizim toplumlar hep çeperlerde kalır. Yani büyük şehirlerin çok merkezi yerlerde zaten tabiatlarına da ters.
Hı. Hı hı hı. Evet evet evet.
Kaçıyor bir şekilde.
Var mı oralarda mesela İmranlılara ait dernek, köy dernekleri falan var mı?
Var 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 tabii var var.
Ha? Bir araya geliyorsunuz öyle.
Aynen. Dolayısıyla burada yaşıyoruz. Her işte geliyor.
Memle Memleket özlemini bir nevi derneklerle gideriyorsunuz orada.
Tabii tabii tabii.
Bu güzel tablo, bu güzel birliktelik köyün ne kadar yaşanılabilir, ne kadar birlik ve kardeşlik içerisinde yaşandığında bir göstergesi. Şimdi Kasaplar Köyü'nün bir tarihçesini merak ediyoruz. Nevzat abi var yanında. Nevzat abi, e, köyün tarihçesini bize biraz anlatır mısınız?
Tabii. E, köyümüz bin yedi yüz seksen yılında e, büyük dedemiz Süleyman e, tarafından e, e, Tunceli'nin Hozat ilçesinden e, daha sonra Erzincan'a gelmiş.
Hı hı.
Erzincan'dan sonra da buraya gelmiş. E, burada eski köy dediğimiz burada bir iki kilometre uzakta e, oraya konaklamış.
Hı hı hı.
Tabii geldiği zaman o dönemlerde burada e, e, Ermeni evleri de varmış.
Hı hı hı.
E, iki.
Eski bir Ermeni yerleşkeleri Anadolu'da zaten değil mi o dönemlerde?
Tabii, tabii, tabii.
Hı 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 hı.
iki üç hane, hane Ermeni evleri de varmış. Bu Ermeni evleriyle tabii o zaman da münakaşalar olmuş.
Hı hı.
Bunlar Ermeniler daha baskınmış ama tabii ki daha sonra da bu bölgedeki ağalar gitmiş, ağalarla konuşmuş. Ağalar Ermenileri ikaz etmişler. Daha sonra o Ermeniler burada tutunamamış, göç edip gitmişler. Ve köyümüz orada öyle çoğalmış.
Hı hı.
Daha sonra da bin dokuz yüz yetmiş dörtte buraya İmar İskan tarafından köyümüz nakledildi. Orada toprak kayması nedeniyle.
Hı hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş beşte de burada ikamet ediliyor. yetmiş beşten bu yana yeni bir köy olarak ve imarlı bir köy olarak burada ikamet ediyoruz.
yetmiş beş. Harika. Çok güzel.
Bu kasaplar, kasaplar köyünün ismini de şöyle almıştı.
Resmi nüfusun. Heh.
O Ermeniler gittikten sonra adam bir, gelmiş bütün birkaç davar varmış, onları kesmiş kurban etmiş.
Hı.
Bu çevre köylerini çağırmış, hepsini yedirmiş. Demişler sen sen kasap mı oldun, bütün davarını kesmişsin?
Ha.
Kasaplar köyün ismi orada kalmadı.
Evet. Bu hikaye şeklinde mi yoksa gerçekte olmuş bir şey mi?
Evet. Yok, gerçekler olmuş.
Ha.
Yani mitoloji olmasına rağmen yani gerçektir.
Hı hı hı.
Ee, büyük dedemiz Süleyman bu eski köye geldiği zaman işte şükretmiş.
Hı hı. Hı hı.
Ben böyle bir yerde geldim, ikamet ediyorum.
Hı hı hı.
İşte e, on tane koyunu, on on iki tane koyunu varmış. Bunları kesiyor, e, kurban ediyor.
Hı hı.
Sonra millet etraftaki köyleri çağırıyor. Etraftaki köyler e, geldikleri zaman demişler ya sen kasap mı oldun, bu kadar koyununu kesiyorsun da niye bu kadar e, e, koyununu kesiyorsun?
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben bir şükür e, yemeğe veriyorum demiş.
Ha, şükür amaçlı.
E, böyle bir toprağa sahip oldum, böyle bir yere sahip oldum.
Hı hı hı.
Ve ondan dolayı da işte kasap olmuş derler. Kasaplar Köyü ismi orada.
Kasaplar Köyü oradan geliyor. O zaman diyoruz ki sevgili seyirciler, Kasaplar Köyü'ne gelin, bol bol et yiyin diyelim.
Oradan gel kalıyor.
Buranın eti de lezzetli, insanı da tatlı dilli, güler yüzlü, kalpleri gönülleri hep açık. Keşke zamanımız olsa da biraz daha kalsak diyorum ama maalesef yapacak çok iş var. Çünkü İmranlı'da gezecek, keşfedilecek çok yer var. Hepiniz sevgiyle selamlıyoruz. Kasaplar Köyü'nden bir başka yere geçiyoruz hemen. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Bizim uzun zamandır köylerde hasret kaldığımız bir görüntü. Sağlan koyun görüntüsü mesela artık herkes maşallah şehirli, koyuna el sürmüyorlar, sağma yok. İşte sağan bir ablamıza rastladık. Ablacığım tekrar kolay gelsin. Ve iki delikanlı, iki genç İstanbul'u terki diyar eylemişler ve tekrar köyümüze döneceğiz. Biz baba mesleğine ve köyümüze sahip çıkacağız demişler. Gelmişler, çiftçiliğe başlamışlar. Arkadaşlar kolay gelsin. Sizden başlayalım mı? Kimden başlayalım? Abi meşgul olduğu için önce size uzatalım. Şöyle alalım size. İsminizi bağışlar mısınız?
Özgür. Özgür.
Özgür. Özgürcüğüm neler yapıyorsun? Seni biraz tanıyalım mı?
Ee, adım Özgür, soyadım Özdoğan.
Hı hı.
Ee, hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Ee, ben Zara'da yaşıyorum, Sivas Zara.
İstanbul'da mı yaşıyordun? Heh, ama köyün burası.
Evet, okuyorum Zara'da, Anadolu Lisesi.
Hmm. Anadolu Lisesi'ndesin.
Evet, burada amcama yardım ediyorum.
Şimdi sevgili seyirciler, İstanbul'un taşı toprağı altın diyerek bir zaman giden insanlardan birisi e, köyde tekrar dönmüş. Hasan abi var yanımızda. Hasan abi kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi buradan İmranlı T V aracılığıyla önce sizi biraz tanıyalım. Akabinde de neden döndünüz? Bu duygu düşüncelerinizi alalım.
Hasan Özdoğan ben. Bir umutla gittik işte şehire. Ee, Gebze'de yaşıyordum. Fabrikada çalıştım. Baktım zor. Yani köy hayatı beş yıl.
Kaç yıl yaşadınız İstanbul'da? Peki buraya döneli ne kadar oldu?
Şehir hayatını sevmediğim için geri dönmek istedim. Yani köyde bir umut olduğu için, orada bir asgari ücretle ömür bitmeyeceği için bir şeyler olur diye.
Kaç yıl oldu Hasan abi köye tekrar geleli?
Henüz bir yıl oldu.
Bir yıl oldu. Kaç koyununuz var şu an?
Şu an elli beş tane.
elli beş tane. Peki e, bu düzeni nasıl kurdunuz? Devlet desteği var mı ya da kendi imkanlarınızla mı?
Yani genç çiftçi projesinden yararlanmak için geldik ama olmadı. Kredi çektim.
Hı.
Bu koyunları aldım. Ziraat Bankası'ndan kredi çektim. Tamamı borçlu.
Hı hı.
İşte yedi seneye ödemeli. Devam etmeye çalışacağız.
Nasıl peki? Şimdi mesela koyunun etinden, sütünden, yününden gerçekten maksimum düzeyde faydalanıyor musunuz? Mesela koyunlar her gün sağlıyor mu? Peynir, yoğurt yapıyor musunuz? Ha, peynir ya da.
Yani şu anda yeni başladığımız için pek bir randımanımız yok ama ileriki senelerde düzene girecek.
Ha, umut verici. Kaç koyunla başladınız?
altmış koyunla başladım. İşte hastalanan ölen elli beş kaldı.
elli beş kaldı. Ee, bunların kuzulama dönemin ne zaman?
Tabii kuzular da var içeride.
Ha var. Kaç tane kuzu var?
Kuzu bu sene otuz sekiz tane.
otuz sekiz tane kuzu var. Allah'ım sayısını arttırsın diyelim. O zaman buradan köylerine dönmek isteyen gençlere Hasan abi sizin üzerinizden bir çağrı yapalım. Ee, özellikle İmranlı köyleri çok güzel. Ne söyleyeceksiniz?
Özellikle şehirde kalıp da yani ömür tüketmelerine gerek yok. Çıkıp gelsinler. Burada daha büyük avantajlar var. Yani işlerini yaparlarsa, sahip çıkarlarsa ileriye dönük daha büyük kazançları olur.
Harika.
Sosyal hayat olarak da daha da rahat geçinirler. Yani daha e, sosyal olurlar, işte katılırlar, işte düğünler olsun, geziler olsun. Ya her türlü şey faaliyet var.
Evet. İstanbul'da dört duvar arasında sıkışıp yaşamaktan daha iyi diyorsunuz.
Yani daha iyi.
Evet.
Fabrikalarda köle olarak çalışmasınlar, köylerinde ağa olarak çalışsınlar.
Oo, çok güzel bir mesaj. Kamu spotu gibi oldu. <laughs> Köyünüzde ağa olmak istiyorsanız hepiniz köyünüze dönün. Buranın kadrini kıymetini bilin. İşte Hasan abi onlardan birisi. Örnek olsun. <laughs> Aynen öyle. Berlin Çeşmesi ismi çok ilginç.
Şimdi bunu
Neden? Muhtarım biraz bilgi verir misiniz bize neden?
şimdi bunu Berlin'i Berlin'de yaşayıp da Berlin'de yaşayan bir köylümüz köy hasretini gidermek için, ikisinin ortasını bulmak için e, bütün masraflarını karşılayarak bu çeşmeyi yaptırdı.
Aa, enteresan.
Bizden de bizden de ricası Berlin Çeşmesi iki bin yirmi olsun istedi.
Aman ya.
Biz de ricasını kırmadık.
Çok enteresan. Berlin nereye, Kasaplar Köyü nereye sevgili seyirciler, ama Berlin'le Kasaplar Köyü'nden bir abimiz tüm maliyetini karşılayarak bu güzel bu şık çeşme yaptırmış. Sizin için ve yaptıran abimiz için biraz içiyorum. Oo, buz gibi bir kere su. İnanılmaz soğuk. İnanılmaz. Bu su yedi yirmi dört böyle akıyor mu?
yedi yirmi dört akıyor.
Aman ya Rabbim. Orada akan şey, çeşmeyi siz buraya aldınız.
Oradan nakil yaptık buraya.
Harika. Şeyi de çok güzel. Yani bu dokusu da güzel.
Evet, tamamen e, duvar ustası.
Kim? Aa, buradan da akıyor. Bismillah.
Oradan buraya geliyor.
Aa, ne kadar güzel. Muhtarım Berlin'den e, yaptıran abimize buradan bir selam ve teşekkür iletelim. E, gerçekten güzel olmuş. Arka tarafında ne diyorsunuz, bunun adı neydi? Bunun adı?
Şimdi bunlar e, hayvanları sulamak için kurduğumuz kürünler.
Hı hı. Kürün.
Evet.
Kürün deniliyor. Hayvanlar buradan su içiyor. Ön taraftan da e, değerli köylülerimiz içiyor.
Şimdi
Şey, teşekkür edelim bir Berlin'deki abimize.
Şimdi Berlin'den yaşayan Mustafa Teber'e buradan bu çeşmeyi yaptırdığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Ve bu çeşmenin yapımında emeğe geçen duvar ustalarımız Savaş Özdoğan ve Serdal Teber'e de ayrıyetten yaptıkları, bedava yaptıkları ustalıktan dolayı teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Harikasınız, harikasınız. Böyle dayanışma içerisinde gördüğünüz gibi böyle şaheserler çıkıyor. Yurt dışında yaşayan tüm İmranlılara duyurulur.
Sevgili seyirciler, köye dönün köye dönün diye çağrı yapıyoruz ama zaman zaman hani e, amiyane tabirle e, bekara kadın boşamak kolaydır derler ya. Evet, biz köyün belki güzel yanlarını görüyoruz. Elbette ki meşakkatli yanları da var. Çiftçilerimiz dönerken, daha doğrusu İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde ya da yurt dışında yaşayan insanlarımız dönerken hani çiftçilik yapmak istiyorlar ve devletin her zaman böyle bas bas bağırdığı işte e, teşviklerden, e, tarım kredi kooperatiflerinin bir takım e, işte destekleriyle hayvancılığı destekleyeceklerini ve köye yerleşmek isteyenlere e, şu kadar para vereceğiz ya da şu kadar hayvan vereceğiz diye beyanatlarına hepimiz şahit oluyoruz. Ama bazen kazın ayağı öyle olmuyor. O hevesle, o duyuruyla birlikte tasını tarağını toplayıp da köyüne gelen insanlarımız zaman zaman sükutu hayale uğruyorlar. Biz biraz evvel bir çiftçimizle tanıştık ve müracaatta bulunduğunu ama maalesef kredinin verilmediğini, o teşviğin verilmediğini üzülerek söyledi. Eşiyle birlikte tekrar İstanbul'dan geri dönmüşler ama biraz hayal kırıklığı yaşamışlar. Kendi imkanlarıyla bankadan aldıkları krediyi yedi yıl boyunca ödemek kaydıyla faiz üstüne faiz almışlar ve bunu ödeyecekler. Bu elbette ki hem dönüş, dönüşçülerin, dönmek isteyenlerin maalesef umudunu kırıyor. O yüzden buradan devlet yetkililerine sesleniyoruz. Lütfen bu teşvikleri, bu kredileri hak edene verelim ki gerçekten gelip de tarlasını, bağını, bahçesini işleyen, hayvanını burada otlatan insanlarımızı teşvik edelim. Köylerimiz tekrar yaşanacak hale gelsin.